Shiba ile ilgili şu anda sizlere anlatacak olduğum bu durum benim için gerçekten önemli bir gelişme diyebilirim. Tabi sizin de burada Shiba'ya hangi açıdan veya nasıl bir bakış açısına sahip olup da Shiba'daki beklentinizi ne kadar yükseltirseniz ya da nasıl bir gelişme yaşanırsa sizi mutlu eder orasını bilemem ama benim açımdan şu anda sizlere anlatacak olduğum bu durum gerçekten güzel bir durum. Biliyorsunuz ki Shiba özellikle, bakın dikkat edin, Shiba özellikle ama son iki iki buçuk aydan beri coin yakımlarını oldukça yükseltmeye başladı. Bunun sebebi neydi? Biliyorsunuz Shiba topluluğun elinde Shiba otomatik coin yakım mekanizması vardı. Bunu Shiba ne yaptı? Kendi bünyesine kattı. Ve bunu kendi bünyesine kattıktan sonra Shiba'nın coin yakımları her hafta üstüne koyarak artmaya başladı. Shiba, Shiba'nın bünyesine gelmeden önce Shiba'nın haftalık coin yakımları, örnek veriyorum, yüz bin yüz elli bin adetti. Bakın haftalık diyorum, aylık veya üç aylık iki aylık değil. Haftalık yüz bin yüz elli bin adet Shiba coin yakıyordu. Ama ne yaptı burada? Shiba'nın potansiyelinin farkına varınca Shiba hemen, çünkü topluluk istediği yani yeterli verimliliği alamıyordu Shiba'nın. Bunu yapsa yapsa kim yapardı? Shiba'nın kendisi yapardı. Shiba'nı Shiba'nın topluluğundan alıp kendi bünyesine katarak daha fazla coin yakımları gerçekleştirdi. Ne oldu? Haftalık yüz bin yüz elli bin değil de bu sefer haftalık dört yüz bin beş yüz bin, yeri geliyor haftalık bir milyon adet coin yakımı gerçekleşiyor. Ve bu hafta mesela bir milyon adet coin yakıyorsa bir dahaki hafta bunu yükseltiyor. Dedim ya az önce, üstüne koya koya gidiyor. Bu hafta bir milyon adet coin yaktıysa bir sonraki hafta bir buçuk milyon adet yakıyor. Bir sonraki hafta iki milyona çıkartıyor. Bir sonraki hafta ne bileyim altı milyona çıkartıyor. Bu da son olarak, yani son gelen verilere göre son iki gün öncesine kadar yakılan Shiba miktarı yüzde on dört oranında yükseliş gösterdi. Tabii şu anda bakın her zaman söylüyorum, CoinMarketCap'te, tamam mı? Bu beş yüz seksen dokuz trilyon olarak görünüyor. CoinMarketCap verileri üzerinden, tamam mı? Shiba'nın arzını sağlıklı bir şekilde göremezsiniz. Diyelim Shiba coin yakarak arzını azalttı. Bir saat içinde bunun düştüğünü görmek istiyorsanız Shiba Swap üzerinden takip etmeniz gerekiyor. CoinMarketCap verilerine bakıldığı zaman total, hani buradaki arzı görüyorsunuz ya, buradaki arz hemen oynamıyor. Hatta hiç oynamıyor. Dedim ya, en sağlıklı bilgi Shiba Swap üzerinde bunu görebilirsiniz. Ve şöyle bir durum var. Shiba Şubat ayından itibaren coin yakımlarını haftalık olarak yüzde on bin oranında yükseleceği tahmin ediliyor. Bunun sebebi nedir? Bunun tek sebebi var. Shiba biliyorsunuz, bakın Shiba otomatik coin yakım mekanizması. Şubat ayından itibaren haftalık olarak Shiba yüzde on bin oranlarına varan, bakın yüzde on bin diyorum, on bin adet demiyorum. yüzde on bin, on beş bin adet haftalık coin yakmayı planlıyor. Eğer bu gerçekleşirse, eğer bunu yapabilecek bir duruma gelebilirse Shiba gerçekten arzı, yani şöyle söyleyeyim sizlere, iki bin yirmi üç yılında baya baya eksildiğini gözle görülür bir şekilde çok rahat hem de göreceğimiz şekilde Shiba'nın arzının azalacağını göreceğiz. Videonun başında ne söyledim? Bu olay, yani bu durum benim için güzel bir hareket. Çünkü arz azaldığı zaman, tamam mı, gelen talep oldukça ne olacak? Shiba'nın arzı daha çabuk azalarak fiyatı daha güzel yerlere gelecektir. Bunu da kesinlikle unutmayın. Her defasında, yani her coin yakım videosunda söylüyorum. Diyorum ki Shiba coin yakarak fiyatı yükselmez. Hiçbir kripto para birimi coin yakarak fiyatı yükselmez. Sadece arzını azaltacak bir yardımda bulunabilir. Yani Shiba'nın arzı beş yüz seksen dokuz trilyon ya, beş yüz seksen dokuz trilyonluk arza talep geldiği zaman mı daha çabuk biter? Yoksa örnek veriyorum ya da örnek veriyorum yüz milyarlık bir arza sahip olan kripto paraya talep görürse mi daha çabuk erir? Yani bu şekilde bakın. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol kazançlarınız olsun. Kendinize iyi bakın. Sevgili dostlarım, yüzde kırk daha fazla kar elde etmek istiyorsanız M Mexc Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanırsanız on yedi P K B, şu anda da görselde gördüğünüz gibi benim referans kodumu kullanırsanız M Mexc borsasına üye olduktan sonra tüm kripto para birimlerini yüzde kırk daha fazla kar elde etmiş olacaksınız. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız M Mexc Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanmayı unutmayın.